Buraları da güzelmiş ya.
Evet yani
Kaç kişi çalıştınız ki şeyi?
kişi çalıştık ya işte 10'a yakın yani.
Hadi ya. Ya burayı bitirdiğinizi duyunca ben çok şaşırdım ya. Hayır, benim kulağıma da gelmedi. Ben de kulağa delik zannederdim kendimi ya.
<laughs> Vallahi sen nasıl duymadın hayret. Bu durumu hiç yakıştıramadım sana.
Haklısın. Ben de kınıyorum şu anda kendimi. Aslında kınanacak başka bir şey daha var ama.
Neymiş?
Ya Gonca, bak sen benim bu kadar zamandır sadık dinleyicimsin.
İrfan da öyle.
He, ben de ondan bahsedecektim. Tertipleri döndü diye duydum. Yani İrfan'ın da dönmüş olması gerekir değil mi? Hani ben nerede diye soracaktım.
Hamza, ver bakalım bana bir tavşan kanı. Nasılsın Ahmet amca? Ha, selam. Hamza, benim çayı doldurduysan başkasına ver. Hesabı da bana yaz.
Ama ben daha 2 gün önce duydum. Kafam çok karışık diyordu dayıma.
Zaten babamın kafası hep biraz karışıktır.
Gülben sen benimle bir gelsene. İlgilenmemiz gereken bir iş vardı abi.
Tamam, siz gidin.
Bu sayfasını da kapattığına göre kesin bir iş var bu işin içinde.
Terhis olduğu kesin. Ya bak ben şimdi İrfan'ın kasabadan arkadaşına arkadaşlık isteği yolladım. Kabul etsin, öğreniriz nerede olduğunu. Aa, kabul etmiş bile, hızlı çıktı çocuk.
Ver bakayım. Nişan fotoğrafları diyor. Kesin İrfan da buradadır. Burada yok. Burada da yok. Burada da yok. Önden fotoğrafı yok mu şu damadın?
İrfan.
Kezum Gonca. Yapma. İçin çıktı ağlamaktan. Neyse derdin söyle, dermanını buluruz.
Bir şey anne, uykum var.
Etme. Bilirim var bir sakladığın. Sen az dön bana bakayım. Dön dedim. Kızım.
Of.
Oy, oy, oy. Benim boncuk gözlü Kezum'un gözleri kan çanağına dönmüş ya. Aç derdini, ferahlarsın. Neyse bakarız çaresine.
Anne. İrfan.
Kan olmuş oğlana? Ölmüş mü yoksa?
Ne ölmesi ya? Ona olmadı, olan bana oldu.
Söylesene Kezum. Lafı cımbızla mı alacağım ağzından? Ne olmuş? Başkasına mı meyletmiş?
Meyletmek ne demek? Meyletmekle kalmamış, bir de üstüne nişan yapmış. Ben şimdi nasıl bakacağım babamın suratına, nasıl çıkacağım köye, rezil olduk.
Dik duracaksın. Faydasızın biri seni bırakıp gitti diye sen suçlu değilsin. Sen benim kezimsin. Kimse ağzını açamaz. Açarsa ben bilirim yapacağımı. Yan yana duralım. Yeter. Hem bahanesiyle birbirimize sarılırız. Ne güzel ha?